Sorun ellerimde değildi, zihnimdeydi. Tırnak yeme tedavisine başlıyorum. Part 1. Tabii ki Yolo'ya geldim. Halloween esintileri sarmış her yeri. Cadılar Bayramı geçeli çok olmadı mı ya diyeceksiniz. İstedim ki yaptırdığım uygulamayı deneyimlemiş olayım ve gerçek duygularımla paylaşayım. Kendimle yüzleşmem yıllarımı aldı ama artık saklamak yok. Biz bu işi beraber halledeceğiz. Tırnak yemeyi bırakamadığım için kendimi hep suçlamıştım ama aslında bu bir irade değil, bir döngüymüş. Öncelikle temelde protez tırnak yapmak gibi gözükse de protez tırnaktan bariz bir şekilde daha detaylı bir işlem. Mesela tırnaklarım çok çok kısa olduğu için jel şablonu taşıması için bir tırnak yatağı yapılıyor. Bu çok ince işçilik gerektiren detaylı bir işlem. Hayatımın tüm stresini tırnaklarımdan çıkarıp kısacık bırakmamışım da sadece kısaymış gibi hassas bir şekilde manikür yapılıyor. Çünkü zedelenmiş bir doku mevcut aslında. Kendime kızmaktan yorulduğum ve artık saklamak istemediğim için bu süreci başlatıyorum. Utanmak yok, kendini cezalandırmak yok. Bu süreç uzun, gerçek ve dürüst olacak. Devamı için Part 2'ye koşun.